Sınavlar ülkesinde soru tahminlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yine sizin için oldukça güzel bir deneme hazırladım. Tam da sınav formatında. İsterseniz hiç vakit kaybetmeyelim, sorulara geçelim. Arkadaşlar sorular önünüze gelmeden önce videoyu durdurun. Önce kendi çözümlerinizi yapın. Ondan sonra beni izleyin ki yaptığımız işin bir anlamı olsun. Evet, hazırsanız birinci soruya geçelim. Birinci sorumuz uluslararası saatle ilgili bir soru. Sınavda gelir mi? Daha önceki yıllarda geldi. Bundan üç yıl önce, ondan altı yıl önce, yani her üç yıla bir geliyor arkadaşlar. Yine gelir diye düşündük ve denememize koyduk. Soru şöyle sorulmuş. Dünya yirmi dört saat dilimine ayrılmıştır. üç yüz altmış meridyen yayı olduğuna göre her saat diliminden on beş meridyen geçer. Her meridyenin yer aldığı bir saat dilimi vardır. Buna göre kırk üç doğu meridyeni kaçıncı saat diliminde yer alır? Bir kez daha okuyorum. Dünya yirmi dört saat dilimine ayrılmıştır. üç yüz altmış meridyen yayı olduğuna göre her saat diliminden on beş meridyen geçer. Her meridyenin yer aldığı bir saat dilimi vardır. Buna göre kırk üç doğu meridyeni kaçıncı saat dilimindedir diye sormuşuz. Evet, cevaplarınızı oluşturduysanız hemen çözüme geçiyorum. Şimdi boylamı verilen bir yerin hangi saat diliminde olduğunu bulabilmek için biz ne yapıyorduk? Verilen boylamı on beşe bölüyorduk. Neden? Çünkü her saat on beş meridyenden oluşur. Bu durumda kırk üçü alıyorum, on beşe bölüyorum. Lütfen dikkat. Kaç defa var? iki defa. iki kere on beş kaç yapar? otuz ve kalana bakıyorum. Kalan yediden büyükse, kalan yediden büyükse bölüme bir ilave ediyorum. E arkadaşlar bölüme bir ilave ettiğimde hangi saat dilimi ortaya çıkıyor? Üçüncü saat dilimi. Üçüncü saat dilimi dediğimiz başlangıç meridyenin doğusunda, yani artı üçtür arkadaşlar. Yazmasına gerek yok. Bunu bilmeniz gerekiyor. Bir kez daha söylüyorum. Boylamı bilinen bir yerin kaçıncı saat diliminde olduğunu bulabilmek için ne yapıyormuşuz? Verilen boylamı on beşe bölüyormuşuz ve kalana bakıyoruz. Kalan yediden büyükse bölüme bir ilave ediyoruz ve cevabımızı işaretliyoruz. Sınavda gelir mi? Daha önceki yıllarda gelmiş. Gelsin mi? Gelsin diyelim. İkinci soruya geçelim. İkinci soru coğrafya sorusu değil, adeta bir paragraf sorusu. Coğrafi içerik barındıran bir paragraf sorusu ama güncel bir konuya da parmak basmış. Biliyorsunuz bu yıl Süveyş kanalı on gün kapalı kaldı ve kapalı kaldığı her günün dünya ticaretine çok büyük zararı oldu. O yüzden böyle bir sınav sorusu karşımıza gelebilir diye düşündüm ve denememize koydum. İsterseniz siz soruyu bir okuyun, ondan sonra çözümlere geçelim. Hocam sıkıysa siz okuyun diyeceksiniz ama ben de okuyayım. Görme engelli arkadaşlarımız var. Soru şöyle sorulmuş. Türk Deniz Araştırma Vakfı TÜDAV, yeni Süveyş Kanalı projesinin Akdeniz ve Karadeniz'deki canlı yaşamını tehdit ettiğini bildirdi. Söz konusu projenin başta zehirli deniz anaları olmak üzere zararlı deniz canlılarını Akdeniz ve Karadeniz'e getireceği belirtildi. bin sekiz yüz altmış dokuzda açılan Süveyş Kanalı yabancı denizel türlerin en önemli geçiş yollarından biri haline geldi. üç yüz elliden fazla yabancı tür Akdeniz'e geçerek havza boyunca dağıldı.
Balık, karides, deniz anası başta olmak üzere bu istilacı türler Akdeniz'deki ekosistemin yapısını ve işlevini değiştirmesinin yanında biyoçeşitliliğin bozulmasına, balıkçılık, turizm, sağlık gibi sosyal sorunlara da neden oldu. Süveyş kanalı yoluyla Akdeniz'e giren ve Doğu Akdeniz havzasında birçok kıyıya ulaştığı için Akdeniz'deki en kötü ve en obur istilacı tür olarak kabul edilen balon balıklarının bazı türleri balıkçıların ağlarını parçalamaktadır. Bu türler küçük ölçekli balıkçılara milyonlarca dolar zarar vermektedir. Bünyesindeki toksin nedeniyle güçlü bir zehir içeren bu türler yeme ihtimali olan vatandaşlar için ciddi ve ölüme neden olabilecek sağlık sorunları riski oluşturmaktadır diyor ve şöyle soruyor. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi Yeni Süveyş Kanalı projesinin Akdeniz ve Karadeniz'de canlı yaşamı üzerinde meydana getirdiği durumlardan biri değildir? Evet, soruyu bir kez daha okuyun. Uzun bir soru. Uzun sorulardan sakın korkmayın. Bu parçaya göre diyor. Aslına bakarsanız bunu bir Türkçe sorusu olarak da kabul edebilirsiniz. Uzun bir paragraf sorusu ve oldukça basit bir paragraf sorusu. Özelliğini coğrafi içerik barındırıyor. Evet, eğer anladıysanız arkadaşlar çözüme geçelim. Diyor ki hangisi bunlardan biri değildir? A şıkkına bakıyorum. Akdeniz'deki ekosistemin yapısının bozulmasından bahsedilmiş mi? Evet, bahsedilmiş. Bakın şurayı görüyorsunuz. Ekosistemin yapısını bozmuş. Biyoçeşitliliğin bozulmasına bahsetmiş mi? Evet, hemen onun altında biyoçeşitlilikten bahsetmiş. C'yi geçiyorum çünkü Akdeniz'in su seviyesinin yükselmesinden bahsedilmemiş. Yani cevabımız C şıkkı olacak. D şıkkına bakıyorum. Yenmesi durumunda insanların zehirlenmesi. E bakıyorum şurada ölümden bahsediyordu. Evet, ciddi ölümler nedeni olabilir diyor. Bu da var. Balıkçılık, turizm, sağlık gibi sosyal sorunlara da neden olmuştur. Evet, şurada sosyal sorunlar diyor arkadaşlar. İsterseniz bir de oklarla göstereyim bunu. Akdeniz'deki bakın ekosistem, biyoçeşitlilikten bahsetmiş, yenmesi durumunda ölüme neden olduğundan bahsedilmiş ve sosyal sorunlara neden olduğundan bahsedilmiş. Dedim ya, basit bir paragraf sorusu. Peki coğrafya sorularının içerisinde ne işi var? Zaman alsın diye. Biliyorsunuz bu sınav aynı zamanda belli bir süre içerisinde sizin ne kadar soru çözebildiğinizi ölçüyor. Bu tarz sorular gelebilir. Ama arkadaşlar lütfen uzun paragraf sorularından, bu parçaya göre diye başlayan sorulardan ve tablo sorularından sakın korkmayın. Onlar bizim için birer ganimettir adeta. Evet, sıra geldi üçüncü sorumuza. Bakın tablo sorusu geldi ve bu grafiğe göre diyor bakın arkadaşlar. Grafiğin dışına çıkmadan cevabınızı işaretleyeceksiniz. Sizin cevap vermenizi bekleyeceğim. Ondan sonra da ben okuyacağım. Evet, üçüncü sorumuz bir tablo grafik sorusu şöyle sorulmuş. Yukarıda bazı bölgelerimize ait doğum oranları ve nüfus artış oranları verilmiştir. Bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakın şu eflatun ya da pembe diyelim. Pembe renk neyi gösteriyor? Doğum oranını. Mavi ise nüfus artış oranını gösteriyor. Şimdi bu bilgilerden hareketle bakalım hangisine ulaşamayacağız.
A şıkkında diyor ki birinci bölgede nüfus artış oranı en düşüktür. Nüfus artış oranı hangi renkle gösterilmiş? Mavi ile. Mavinin en düşük olduğu yer neresi? bir. Dolayısıyla bu doğru. Bakın hiç kasılmadan, yorulmadan çözüyoruz. B şıkkına bakıyorum. Nüfus artış oranı en yüksek bölge beştir diyor. Artış oranı maviyle gösterilmiştir. Mavinin en fazla olduğu yer beştir. Bu da doğru. C şıkkına bakıyorum. Doğum oranı ile nüfus artış oranı birbirine en yakın olan dördüncü bölgedir. Bakıyorum iki renk arasında farkın en az olduğu yer dörttür. Bu da doğru. D şıkkına bakıyorum. Üçüncü bölgede göçlerden dolayı. Neden dolayı? Göçlerden dolayı nüfus artmıştır. Arkadaşlar burada doğum oranı ve nüfus artışı ile ilgili bilgiler verilmiş. Bunların artması ya da azalması yönünde bilgi burada var ama gerekçesi yok. Yani bu artışın neden kaynaklandığına biz bu tablodan hareketle ulaşamayız. Dolayısıyla arkadaşlar bu tablodan hareketle ulaşamıyorsak cevabımız nedir? D şıkkı diyoruz. E şıkkına da bakalım. Doğum oranının en az olduğu bölge beştir. Doğum oranı şu pembeyle gösterilmiş. En az olduğu yer bakıyorum beş. Bu da doğru. Basit bir soruydu ama hepsini okuduk arkadaşlar. Ama coğrafya kültürümüzü artırmak. Üçüncü sorumuzun cevabı net bir şekilde neymiş? D şıkkı diyoruz. Ve geçiyoruz dördüncü soruya. Dördüncü soru su, toprak, bitki varlığıyla ilgili bir soru. Türkiye'nin su, toprak ve bitki varlığıyla ilgili bir soru. Şöyle sorulmuş. Türkiye'de on iki binden fazla bitki türü bulunur. Bu yüzden dünyada ekvator bölgesinden sonra oldukça zengin bir ülkedir Türkiye. Çok iddialı bakın. Avrupa'dan bile daha fazla bitki çeşitliliğine sahibiz ki bu bizim en büyük zenginliklerimizden biri. Bu zenginliğimize sahip çıkmalıyız ve bunu gelecek kuşaklara da aktarmalıyız. Ülkemizde bitki örtüsünün zengin olmasında aşağıdakilerden hangisinin etkisi yoktur? Cevabınızı vermenizi bekliyorum arkadaşlar. Sonra soruyu bir kez daha okuyup sizin için bir daha çözeceğim. Evet. Cevabınızı verdiyseniz soruyu bir kez daha okuyorum. Türkiye'de on iki binden fazla bitki türü bulunur. Bu yüzden dünyada ekvatoral bölgeden sonra oldukça zengin bir ülkedir. Ülkemizde bitki örtüsünün zengin olmasında aşağıdakiler hangisi etkisi yoktur? Bir yerde bitki örtüsünü belirleyen temel faktör nedir? İklimdir. Dolayısıyla iklimin etkisi var mıdır? Tabii ki vardır. Biz biliyoruz ki sıcaklık ve yağış koşullarının değiştiği yerlerde bitki de değişir. E, yüzey şekillerine bakıyorum. Yüzey şekilleri kısa mesafede farklılık gösterirse ne olur? Sıcaklık, yağış da farklılık gösterir. Mesela Türkiye'de kısa mesafede bitki çeşitliliği fazladır. Neden? Yer şekilleri kısa mesafede değişiklik gösterdiği için. Yani yüzey şekilleri iklime, iklimde bitki örtüsüne etki eder. Bu da tamam. Toprak ve ana materyalin etkisi. Biliyorsunuz bitkiler topraktan beslenir, toprakta yaşar. Dolayısıyla toprağın kirli, kumlu, kireçli olması da yine önemlidir. E, iklim değişmeleri, e, tabii ki iklim değişiyorsa ne Değişiyordur? Sıcaklık, yağış. Yani bitkinin yaşam koşulları değişiyor. Bu da bitki çeşitliliğinde etkili midir? Tabii ki etkilidir. Ama delta ovalarının fazla ya da az olmasının bitki çeşitliliğinin fazla ya da az olmasında bir etkisi yoktur arkadaşlar. Cevabımız bu durumda nedir? A'dır. Bir kez daha söylüyorum. Burada temel olan nedir? Sıcaklık, yağış, yani bundaki değişim, yani iklimdir. Cevabımızı bir kez daha söylüyorum. Neymiş? A şıkkı. Sınavda gelir mi? Gelir. Gelsin mi? Gelsin diyelim ve son sorumuza geçelim. Son sorumuz doğal afetlerle ilgili bir soru, depremle ilgili bir soru. Bir harita verilmiş, şöyle sorulmuş. Yukarıdaki haritada numaralandırılarak verilen alanlardan hangilerinde deprem riski diğerlerine göre daha azdır? Türkiye biliyorsunuz Alp Himalaya fay kuşağı üzerinde bulunuyoruz. Dolayısıyla Türkiye'de deprem nerede olur sorusu sorulabilecek en salakça sorudur. Ama biz ne yapıyoruz? Depremleri derecelendiriyoruz. İşte birinci dereceden, ikinci, üçüncü dereceden deprem bölgeleri şeklinde. İşte birinci dereceden deprem bölgeleri, yani riskin en fazla olduğu yerler üç büyük fay hattı üzerinde toplanmıştır. Nedir onlar? Kaf, Daf, Baf. Kaf dediğimiz şey Kuzey Anadolu fay hattı. Nereden başlar? Marmara'daki Saros Körfezi'nden başlar. Daha sonra Kuzey Anadolu dağlarının güneyinden Muş, Varto'ya kadar uzanır. Bu durumda iki Kaf üzerinde arkadaşlar. İkincisi Daf, Doğu Anadolu fay hattı. İskenderun Körfezi'nden başlar ve yine nereye? Muş, Varto'ya kadar uzanır ki burada herhangi bir şey çarpmadı önümüze. Bu durumda arkadaşlar dört onun dışında kalıyor bakınız. Demek ki dört Güneydoğu Anadolu bölgesinde Mardin civarı riskin az olduğu yer. Bunu aldım. Ve ne dedik? Baf, Batı Anadolu fay hattı. Türkiye'de deprem volkanizma riskinin, sıcak su kaynaklarının, kırık dağların en fazla olduğu bölge. Şuraya çizdiğim çizgilerin hepsi, şuraya çizgi çizdiğimi düşünün arkadaşlar. Bu çizgilerin her biri bir fay hattıdır. Bu Saruhan Menteşe, yani Büyük Menderes hariç deprem riski fazladır. Ki burası da İzmir civarı riskin en fazla olduğu yerdir. Bu durumda riskin en fazla olduğu yerler bir ve iki. Bize riskin az olduğu yerleri soruyor. üç. Tuz Gölü çevresi, Konya Karapınar ve dört. Güneydoğu Anadolu bölgesinde Mardin civarı riskin az olduğu yerler. üç ve dört diyoruz ve cevabımızı D olarak işaretliyoruz. Evet arkadaşlarım, bugünkü denememizin de sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız, buna benzer içerikleri görmek istiyorsanız yorumlarda bunu belirtin. Sınavda gelecek sorular illaki bu yapmış olduğumuz tahmin videolarındaki sorulardan birine çarpacaktır. Ama bir kez daha söylüyorum. Sınavda gelecek coğrafya soruları coğrafya bilgisiyle değil, coğrafya kültürüyle çözülür. Biz burada aslına bakarsanız soru çözmüyoruz, coğrafya kültürümüzü artırıyoruz. Yapmış olduğumuz çalışmanın ne kadar değerli olduğunu sınavda göreceğiz.